Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Tediyeler yatmaya başladı. Gece yarısı yaptık bu haberi. Sabaha karşı hatta diyebiliriz. Kamu işlerine tediyeler %27 vergi diliminde yatmaya başladı bazı kurumlarda. Kamu işlerine bu gece yarısından itibaren tediyeler yatmaya başladı. Tediyelerde bir tuhaflık var. Gençlik ve Spor Bakanlığı kamu işleri çoğunluğu şu an %20 vergi diliminde olmasına rağmen tediye ücretinden %27 vergi kesilmiş. İşte bir örnek arkadaşlar. Bu gece yarısı yattı, saat 2 sularında bu gece yarısı. 7124 lira 23 kuruş. Yatma tarihi 23 Haziran 2023 bu gece. İstanbul Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne yatan ikramiye arkadaşlar. Tediye daha doğrusu diyebiliriz. Diğer kurumlarda da tediye ödemeleri geldikçe buraya ekleme yapacağız arkadaşlar. Bu haberin altına bilginiz olsun. 10 nolu iş kolunda da ödeme yapıldı. Bu zaten %27 vergi dilimindeymiş bu iş arkadaş ve toplu iş sözleşmeleri imzalanmadığı için bu kurumda tediyeler düşük kaldı. Güvenlik görevlisi, evli 3 çocuğu var. Günlük yevmiyesi 390 lira 50 kuruş. Çalışılan gün sayısı 13. Sendika adı Teskopi Sendikası. Vergi indirimi var bu tediyede 864 lira 22 kuruş. Toplam vergi matrahı 88.018 lira 24 kuruş ve bu iş arkadaş 70.000 TL gelir aştığı için %27 vergi dilimine girmiş ve aldığı tediye 4320 lira 10 kuruş arkadaşlar. İki farklı kurum, daha doğrusu Gençlik ve Spor Bakanlığı 2, 18 ve 10 nolu kurumda biri 7000 küsur almış, diğeri 4321 lira almış. Siz de arkadaşlar hemen alttan videonun altına yorum ekle kısmından da bu haberin altına kaç TL yattı, hangi kurumdasınız, geriye dönüklerinizle birlikte yazarsanız birlikte bir beyin fırtınası yapalım, değerlendirelim arkadaşlar. Şimdi videonun altına yeşillendirelim. Geriye dönük ödemeniz yattıysa kaç TL aldınız? Tediye ödemenizi kaç TL aldınız yazın. Biz bir değerlendirelim, yorumlara bakacağız arkadaşlar, bilginiz olsun. Bizi ayrıca Instagram'da da takip edin. Kamu İşçi Haberi Instagram sayfasına tıklayın. Videonun altından orada da bizi takip edin arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı %20 vergi diliminde birçok işçi ama %27 vergi diliminden yatmış, muhtemelen geri dönük ödemeler de hesaplandığı için böyle bir olay oldu diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bu bilgiyi de verelim. Videonun altında bulunan Kamu İşçi Haber Instagram sayfasına tıklayın, takip edin, oraya da gelin.